Bisa Endüstri A Ş olarak Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı bu anlamlı günü büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz. Türkiye'nin yükselen sanayi gücü olarak bizler, ülkemize katkı sağlamaktan onur duyuyoruz. Yenilikçi, sürdürülebilir ve milli değerlere bağlı üretim anlayışımızla geleceğe umutla bakıyor, ülkemizin parlak yarınlarını birlikte inşa ederken her adımda milletimizin yanında olmaktan mutluyuz. Bu gurur dolu günde yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyor, ülkemizin nice başarılarla dolu yıllara ulaşmasını diliyoruz.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Bisa.